Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. 2023 TÜİK tarım verileri açıklandı. Bir önceki videolarımızda nüfus ve hayvancılık verilerini sizlerle paylaşmıştık. Bu videomuzda ise haritalarla beraber tarım verilerini sizlerle paylaşacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Buğday son TÜİK verilerine göre en fazla Konya'da yetiştirilir. Mısır son TÜİK verilerine göre en fazla Konya'da yetiştirilir. Bunun en önemli sebebi Mavi Tünel projesidir. Pirinç son TÜİK verilerine göre en fazla Edirne'de yetiştirilir. Sıtma hastalığına neden olduğu için pirinç yatakları devlet kontrolündedir. Pamuk GAP kapsamında en fazla Şanlıurfa'da yetiştirilir. Tütün son TÜİK verilerine göre en fazla Adıyaman'da yetiştirilir. Şeker pancarı ise geçtiğimiz seneyle aynı, en fazla Konya'da yetiştirilir. Haşhaş uyuşturucu madde yapımında kullanıldığı için devlet kontrolündedir. En fazla Afyon'da yetiştirilir. Çay Doğu Karadeniz'in bir ürünüdür. %100'ü Doğu Karadeniz'de yetiştirilir. En fazla ise Rize'de yetiştirilir. Keten ve kenevir, burada bir önceki yıla göre değişiklik var. Nedir o? Son TÜİK verilerine göre keten en fazla Uşak'ta yetiştirilir. Geçtiğimiz sene Afyon'du. Bu sene Uşak oldu. Notlarımızı güncelleyelim. Kenevir ise geçtiğimiz yılla aynı, en fazla Samsun'da yetiştirilir. Yine ayçiçeği de keten gibi değişti. Son TÜİK verilerine göre en fazla Edirne'de yetiştirilir. Geçtiğimiz sene Tekirdağ'daydı. Bu sene en fazla Edirne'de yetiştirilir diyoruz. Yani Edirne'de hem pirinç hem de ayçiçeği yetiştirilir. Zeytin son TÜİK verilerine göre en fazla İzmir'de yetiştirilir. Soya fasulyesi son TÜİK verilerine göre en fazla Adana'da yetiştirilir. Üzüm son TÜİK verilerine göre en fazla Manisa'da yetiştirilir. Elma. Elma denilince aklımıza hep nedense Amasya elması geliyor. Fakat son yıllarda hiç değişmedi. Son yıllarda elma en fazla Isparta'da yetiştirilir. Isparta deyince aklımıza hem elma hem de gül gelsin. Bu ikisini unutmayalım. Fındık son TÜİK verilerine göre en fazla Ordu'da yetiştirilir. İncir ise görüyorsunuz Akdeniz ve Ege kıyılarının vazgeçilmez ürünü incir en fazla Aydın'da yetiştirilir.
Turunçgil son TÜİK verilerine göre en fazla Adana'da yetiştirilir. Mikroklima özelliğinden dolayı Doğu Karadeniz'de de yetiştirilir ama biz en fazla Adana'da olduğunu unutmayalım. Muz son TÜİK verilerine göre en fazla Mersin'de yetiştirilir. Muz için haritada muzu bulmamız için Manisa önemli. Son yıllarda Manisa'da bir muz yetiştiriciliği artışı var. Bunu da unutmayalım. İşte arkadaşlar, size haritasını vermediğim tarım ürünleri de burada var. Türkiye'nin tarım ürünleri haritası. Size bir önceki slaytlardaki haritasını vermediğim ürünler neler? Yalova yine kivi'de ilk sırada. Bunun yanı sıra Burdur'da anason, Antalya'da avokado ve susam, Mersin'de limon, Ankara'da nohut, Yozgat'ta yeşil mercimek, Şanlıurfa'da kırmızı mercimek, Nevşehir'de kuru fasulye ve Niğde'de patates yetiştirilir diyoruz. Türkiye'nin son TÜİK verilerine göre hazırlanmış tarım ürünleri haritası bu şekilde. İster ekran görüntüsü alın, isterseniz de kendiniz boş bir haritaya bunu çizin. İşte bunlar da yazılı halleri, yani şu ana kadar videoya kadar videodaki her şeyin yazılı hali bu şekilde. Konya'yı görüyorsunuz. Buğday, arpa, kolza, mısır, şeker pancarı. Kolza bir diğer adıyla kanola Tekirdağ'daydı geçen sene. Bu sene nerede? Konya'da. Lütfen değişen ürünleri notlarımızda, kitaplarımızda değiştirelim. Çünkü bunlardan sorumlusunuz artık. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Nüfus ve hayvancılığa dair TÜİK verilerini kanalımızda bulabilirsiniz diyoruz. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.